Herkese merhabalar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. Şok Market'in 2-5 Kasım 2024 tarihleri arasında geçerli olacak olan Cumartesi fırsatları kataloğunu birlikte inceleyelim. Yumoş konsantre yumuşatıcı çeşitleri 65 lira. Elseve şampuan çeşitleri 550 milimlik 95 lira. Süper Fresh Süper Ton Balığı üçlü paket 79 lira. L'Oreal kolajen bakımı kırışık karşıtı krem 50 milim 125 lira. Mikrofiber yorgan tek kişilik 349 lira. Çift kişilik mikrofiber yorgan 400 lira. Kadın için düğmeli pijama takımı 400 lira. Kadın için Wellsoft sabahlık 300 lira. Wellsoft kaymaz tabanlı halı 120 x 170 cm 600 lira. Wellsoft kaymaz tabanlı halı 80 x 150 cm'lik 349 lira. Pantolon askılığı 60 lira. Silikon mikro yastık 100 lira. Wellsoft ev babeti 80 lira. Kadın ve erkek için keçe terlik 100 lira. Çok amaçlı çanta büyük boy 75 lira. Küçük boy çanta 65 lira. Asya minder 849 lira. Bebek yatağı 1000 lira. Mila katlanabilir uzanma minderi 2100 lira. Valeria katlanabilir yatak olabilen koltuk ve bir kırlent kılıfı 3400 lira. Akıllı visko sünger kamp yatağı 1600 lira. Lüks torba yaylı çift kişilik yatak 2 mikrofiber yastıkla beraber 5200 lira. Bambu Star Bonel yaylı çift kişilik yatak 2 adet mikrofiber yastıkla beraber 4000 lira. Heyper kuş tüyü sünger yatak 1 mikrofiber yastıkla beraber 1900 lira. Bambu Star Bonel yaylı tek kişilik yatak 1 mikrofiber yastıkla beraber 2200 lira. Yui kumandalı smart uygulamalı su püskürtme akıllı cam silme robotu 6500 lira. Samsung No Frost buzdolabı 34.000 lira. Yui Pro Plus 2024 kumandalı smart uygulamalı su püskürtmeli 3000 akıllı cam silme robotu 8000 lira. Raider S19 Max 64 GB cep telefonu 3000 lira. Philips mikro müzik sistemi 7000 lira.
Philips kablosuz klavye mouse set 600 lira. Philips'ten 4 slotlu USB kablolu şarj cihazı artı dörtlü pil 559 lira. Philips ince pil ikili mikro USB kablolu şarj cihazı 439 lira. Karaca Cook Plus mutfak sever yoğurt makinesi 1000 lira. Çift kapılı buzdolabı 15.800 lira. Altus'tan 5 programlı 14 kişilik bulaşık makinesi 12.000 lira. 10 kilogramlık kurutma makinesi 14.669 lira. Hoover 9 kilogramlık çamaşır kurutma makinesi 13.000 lira.